Sezai'ye yani babama. Hmm. Sevgili babacığım, sen bu mektubu okuduğunda ben çok uzaklara gitmiş olacağım. Tahmin edemezsin ki hiç uğraşma. Söyleyeceğim şeyleri anlamana imkan yok. Lan! Ne yapıyorsun lan?
Çıkıyorum baba.
Evden kaçma mektubu yazmışsın.
Evden kaçma değil baba, Cuma'ya gidiyorum. Not bıraktım merak etme diye.
Lan oğlum sen bu mektubu okurken ben çok uzaklarda olacağım diye yazmışsın.
Bir saat önce onu yazdım da sonra gitmeden alet dolabının içinde cheesecake gördüm. Onu yemeye dalmışım.
Cheesecake mi? Lan ben süngerin üzerine bir parmak gresya bırak dedim, onu mu yedin lan sen? Lan Allah senin uzaklara gidiyorum ne peki?
Zeytinburnu'na gidiyorum. Oranın imamı hızlı kıldırıyor.
Ulan dediklerimi anlayamazsın ne peki? Düpedüz kaçma mektubu bu.
Sende Arapça var mı baba? Misal Sübhaneke. Anlayabilir misin? Anlayamazsın.
Lan yürü git yürü. Koca mektupta dahi anlamdaki D'ler, bağlaç ki'ler bitişik. Yürü git. Hal eki D ile iyelik eki ki'leri ayrı yazmışsın. Yürü git yürü. Bak bilmiyorum deme, çakarım ağzına bir tane. Bilmeyen adamın yapacağı işler değil bunlar. Lan yürü git lan yürü. Lan sen T D K'ya da mı itlik yapıyorsun? İtlik mi yapıyorsun lan sen T D K'ya? Yürü. Yürü. He. Yürü git. Yürü git. Allah kabul etsin. Yürü git.
Zeytinburnu'na yetişemem de burada kılarım. Önce ağza mı burna mıydı baba?
Lan ben senin... Yürü! Allah Allah! Yüce Mevlam hayatta herkese ikinci bir şans veriyor bak. Ulan seslenmeseydim de evden kaçsa mıydı ya?
Dört kere yedi. Dört kere iki sekiz.
Selamun aleyküm Feyyza. Nasıl gidiyor iş güç? Kızım ne zamandır görüşemiyoruz ya.
Sezai abi ya. Biz seninle ne zaman görüştük ki? Sen benzini bile başka benzinciden alıyorsun.
Kendi benzincimden başkası öksürtüyor biliyor musun? Ee geldik oturduk, Allah'ın selamını da verdik. Ne içersin diye sormak yok mu?
Aleykümselam, aleykümselam. Ne içersin? Benim çayımı falan içmek ister misin?
Ya bırak ne içmesi? Konuşmaya geldik. Bir şey içmeye mi geldik kızım? Şimdi sen merak ediyorsundur mahallemizin güzide oto tamircisi Sezai Usta o dinginliği niye bırakıp geldi diye.
O hiç merak etmiyorum ben. Kim bilir yine sen hangi boş işin peşindesin Sezai abi?
Tamam ben yine de anlatayım. Bunu bilmek senin de hakkın kızım. Nihayetinde oğlumun patronusun.
Anlamadım pardon.
Anlamadım pardon. Ya gördün mü? Seni bile nasıl şok etti. Bir de beni düşün. Baba yüreği nasıl pır pır atıyor anlatamam.
Ya aman Sezai abi be. Sabah sabah kolonyalı mendil mi emdin? Senin kafan mı iyi?
O kafa yapıyor muydu ya?
<laughs> Ben gençliğimde biraz kullanıyordum. Boş ver sen karıştırma bunu.
Seni, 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 seni. Bana bak. Mektup gönderdi biri. Geçmişteki günahımın ekstresi yeni geldi elime. Üstelik asgarisini bile ödememişim. Bir oğlum daha varmış. Benzinlikte çalışıyormuş.
Ne diyor? Kimmiş peki?
Kim olduğunu ben o kadar iyi biliyorum ki. <laughs>
Kaloşsuz hayatta olmaz.
Evet beyler. Mutfak burası. Oranın gideri tıkandı.
Abi gözünü seveyim, burası bir kokudur ya. Sadece ben bir şey diyorum la bunu. Mandıra falan mı işletiyorsunuz abi? Arkadaşlar çalışan mı?
Yok. Arkadaşlar üniversite öğrencisi. Benim kiracılar. Çocuklar! Hadi kalkın bakalım.
O ne lan?
Bak ustalar geldi. Benim kaçmam lazım arkadaşlar. Çocuklar size yardımcı olur, tamam mı?
Arkadaşlar baytar mı olacak?
Yok, mühendis. Hadi kolay gelsin.
Hoş geldiniz abi. Mutfak işte burası.
Sen bir otur bakayım evladım.
Ali Özdemir.
Metin Özdemir. Oğlum siz nasıl bir hayvansınız lan? He? Bu nasıl bir pislik? Bu pislikte yaşanır mı lan? Bu mutfağın hali ne oğlum? Şu tezgahın haline bak. Deterjana küsmüş oğlum bu.
Nerede ne okuyorsun sen bakayım koç?
İstanbul Teknik Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği bölümünde okuyorum abi.
Yazıklar olsun lan senin okuduğuna.
Dört yıllıksa iyi, iki yıllıksa bak <laughs> uyandırayım. Askerliği uzun dönem yaparsın. Tövbe estağfurullah tövbe ya. Şu tiplere bak. Müptezel misiniz oğlum siz? Gözümden kaçmadı bak bu makarnaları. Makarna mı kaldı lan? <laughs> Makarna ne lan?
Allah Allah. Oğlum siz hiç utanmıyor musunuz lan? He? Utanma yok mu sizde? Hadi kendinizden utanmıyorsunuz. Eve gelip gidenden utanın lan. Bir tane kız girse buraya üç günde tinerci olur çıkar lan. Ayıp.
Abi biz zaten mühendislik öğrencisi olduğumuz için pek karı kız ortamımız olmuyor.
Ee, vallahi mı? Sıçacaksan söyle kenara çekilelim. Manyak mısın oğlum? Sıçacağım mı? Nasıl konuşuyorsun?
Çoğumuz en son kadın gördüğümüz günü bile hatırlamıyoruz yani. yüz yirmi kişilik bölümde iki yüz otuz tane erkek var. Öyle.
Abi biz ilk üniversiteye falan gitmemişiz ya. Sen kör topal evlenip boşandın. Bu onu bile beceremez lan.
As.
Bismillahirrahmanirrahim.
Görüyor musun işte yumurtaların hepsi... Abisi bir saniye. Yumurtaların hepsi öyle çürük değilmiş. Allah kabul etsin, namaz mı kılacaksın?
Kardeş bak namaz kılacaksan çok büyük hata yapıyorsun. Kıble bu tarafta. Gerçekten bak buna baktım. Pusula bu Mekke pazarından aldım. Her girdiğim evde de bakarım kıbleyi gösteriyor. Yanlış yapıyorsun. Şu taraf.
Yok abi, ben yoga yapacağım.
Yap yap yoga yap sen. Ulan tam mühendis kafası çıktınız yemin ediyorum ben. Tango, yoga, salsa, karı kız ayarlayacağım ayağına. Gitmediğiniz etkinlik yapmadığınız hobi kalmadı lan. O güzelim milonga gecelerini de içine ettiniz zaten ha. Ülke sizin yüzünüzden sanata hasret lan. Sanat gelişmiyor oğlum ülkede.
İşte abisi bunlar ülkeye emanet edeceğimiz aydınlık yüzler. Bir de bize çok iyi tesisatçıdan mucit mi olur diyorlar. Aha bunlardan mı olacak mucit? Gözümden kaçmadı. Bu ne lan? Hanginiz başlık işletiyorsunuz? Söyleyin bakayım. Bir de siz buna yüzünüzü siliyorsunuz değil mi? Yazık.
Abi biz istemez miydik kız arkadaşlarımız olsun? Birlikte gezelim, tozalım. Sırf onlardan utandığımız için bile olsa şu evi temizleyelim.
Aynen. Üzerimize adam akıllı bir şeyler giyelim. Ama olmuyor abi, işte olmuyor. Bunlar hep yokluk.
Abi Allah'ını seversen gel işimizi gücümüzü yapalım, halledelim, gidelim şu evden ya. Bu ne lan böyle? Babası ölse bu kadar üzülmez bu ya. Sapık! Sapık!
Gençler, mutfağı sadece yemek için kullanıyorsunuz değil mi? Aman.
Oğlum şunu al da ellerin boş boş durmasın. Bir boka yarayın lan. Hadi. Bak transa geçti, omlet yapıyor. Baba.
Tamam, hemen getiriyorum.
Şükriye, sen bugün çalışıyor muydun?
Ha, Zeliha'nın işi çıkmış, onun yerine bakıyorum abi.
Dün de Mehmet'in yerine geçmişsin.
E o da işim var dedi gitti o yüzden.
Şükriye, bak biz seni part time olarak işe aldık. Full time çalıştıramayız.
E, abi işim gücüm yok, evde boş boş oturuyorum, ne yapayım?
Kalan günlerde part time olarak çalışabileceğim başka yerler biliyorum. İstersen görüştüreyim seni.
Aa, vallahi çok iyi olur abi, teşekkür ederim. Sağ ol. Buyurun.
Tarihi bir ana tanıklık edeceksin şimdi. Babam ve oğlumdaki gibi bir sahne. Dikkatli izle. Yavrum!
Deniz mi? Yok artık.
Hayırdır Sezai abi?
Yok ya. Yok bir şey. Öyle içimden geldi. Sarılayım dedim. Hadi siz işinize devam edin hadi.
Sezai abi, sen Deniz'in babası olabilir misin? Yani emin misin bundan?
<laughs> Ya kızım güldürme beni. Başka kimin babası olacağım ya? Kartal'a bakıyorum. Dedesinin arkasından Fatiha yerine Dale Dondale okumuş da çarpılmış gibi bir tip. Deniz'e bakıyorum. Sanki benim flashback'im. <laughs> Kesin onun babasıyım ben. Şimdi sana da mantıklı geldi değil mi?
Yani anası Adriana Lima ise belki olabilir.
Aynen öyleydi. Adriana Lima'nın bin dokuz yüz seksen yedideki halini düşün. Anası onun aynısıydı. Onun anasını...
Sezai abi tamam ya. E ne yapacaksın sen şimdi?
Ne yapacaksın şimdi değil. Ne yapacağız şimdi? Artık bu işi beraber halledeceğiz. Çak. Give me five. Follow me.
Kanka arada sana da sanki baban gerçek baban değilmiş de hani yıllardır senden saklıyorlarmış. Bir gün bir yerden aniden çıkıp ben senin babanım diyecekmiş gibi oluyor mu lan?
Yo birader. Benim öyle saçma sapan triplerim olmaz.
Bana öyle oluyor arada niyeyse ya. Mesela az önce öyle bir his doğdu içime. Allah Allah. Vesvese galiba. Felak nasıl mı okunuyordu la vesveseye?
Ay deprem oldu, bir titredik, hissettin mi?
Ya yok bir şey, benim midem guruldadı ya. Bir sakin ol. İyi hatırlattın ha, ben bir şeyler atıştırayım. Oo, bugün çok şanslı günümdeyim. Ne yiyeceğimi hemen buldum. <laughs> Tamam gel la gel, ben biraz aldım. Gel al ya. İkimize yetecek kadar da var. <laughs>
Kedi maması yenir mi Oğuzhan?
Oo yok, kuş yemini kedi mamasını elleme. Köpek bisküvisi zaten yasak. Siz de hiçbir şey yedirmiyorsunuz ha.
Tamam da onu yemen çok sağlıksız.
Allah Allah, ne sağlıksızmış. Sen hiç hastane köşelerinde kanserden ölen kedi gördün mü Eda?
Pardon, ben bir sakinleştirici alacaktım.
Çok geçmiş olsun. Neyiniz var? Kocanız mı aldatıyor?
Ne alakası var? Ben evli bile değilim. Seyahate çıkacağım, uçak korkusu var bende.
E bende de Allah korkusu var. İlaç kullanıyor muyum?
Oldu o zaman. Hadi Oğuzhan sen biraz gez dolaş. Al bu parayı da yemek yersin. Belki temiz havayı gelir.
Eda bu para çok ya. Tamam ben bunun üstünü getiririm. Ben buralardayım. Bir şey olursa beni arama, bağır, masraf çıkmasın, tamam mı?
Buyurun lütfen.
Pardon evladım, bir şey sorabilir miyim?
Amca bu muhabbetin devamı genelde evladım yolda kaldım bir yol parası oluyor ama ben ulaşım ücretine fikren karşıyım. Sırf karşıya çift bilet basıyor diye Avrupa yakasına hiç geçmedim hayatımda, biliyor musunuz? Ama Sultanahmet'i fotoğraflardan falan biliyorum yani.
Yanlış anladın evladım. Sen şu eczanede çalışmaya başlayan Oğuzhan değil misin?
Allah Allah. Mahallede haberler ne çabuk yayılıyor ya. Evet ama benim asıl mesleğim muhasebecilik. Yani bu Eda teklif etti diye yaptığım part time bir iş.
Yavrum kim kime bu devirde durduk yerde iş verir? O kadar adam dururken seni yanında çalıştırır. Sence bu mantıklı mı?
Ben Eda'nın kerizliğine yorduydum ama.
Mantığın sustuğu konular vardı evladım. Benim gördüğüm bu kız sana aşık.
<laughs> Eda bana aşık. <laughs> Bu bana hiç mantıklı gelmedi dayı. Ama aşk da mantıksız bir şey ya.
Oğuzhan, müsait olduğuna gel de ilk maaşını vereyim.
Özel sektörde maaş çalıştıktan sonra verilir Eda.
Senin ayrıcalığın var. Sektör değilsen özelsin.
Yaktın beni Eda.
Abi kolay gelsin.
Ne var lan?
Ben size bir itirafta bulunacaktım da.
Söyle kardeşim.
Şey... E...
Bana bak lan, bu peçeteleri falan hep lavaboya sen mi attın yoksa ya? Arkadaş nedir lan bu peçete sevdası? Her yerden peçete fışkırıyor. Fış, fışkır. Kate. Ya kate. Çok yaşa.
Sen de gör.
Yok abi o değil. Şey, ben aslında kızım.
Anlamadım kardeşim.
Ben aslında kızım abi. Gerçek adım Cansu. Bunlara Sabahattin dedim.
Ayım.
Anlamadım Cansucuğum.
Abi şöyle ki bizim bölümdeki tek kız benim. İçerideki hayvanlardan iki yüz elli tanesini aynı amfide düşün. Ben de ne yapayım? Canımı kurtarmak için gerçek kimliğimi gizledim.
Yalnız bayağı iyi gizlemişsin. Hani öyle derinlere gizlemişsin ki vallahi akut gelse bulamaz. Sen bile bulamazsın onu bu saatten sonra. Geçmiş olsun.
Öyle deme abi. Şimdi gitsem kız olduğumu söylesem yine o çapkın, iğrenç bakışlarına maruz kalırım.
Değil mi?
Cansucuğum yalnız sana asla asla bizim mahalledeki Hüseyin çapkın bakışlar atar. Onu da terörist zannettiği için yapar. Sen var ya askere gittiğin zaman dört altı nöbetinde Badin'de Cengiz Kurtoğlu'na söylersin.
Şu bölüme girdiğim güne lanet olsun abi. Hayatımdan bezdim. Ben de anne olmak istiyorum.
Ne?
Hmm, bu bir teklif mi? Müsait değilim ya Cansucuğum. Kateye yanıyor. Bıyığı kesersen kesin. Kesmezsen belki.
Evlat sevgisini tatmak istiyorum. Bıktım abazan muhabbetinden.
Lan! Gelin lan buraya. Şişt, gelin lan buraya. Toplanın buraya, toplanın. Gel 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 toplan şöyle. Geç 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 geç. Dizi şöyle. Oğlum madem bu kadar işler acısı durumdasınız, abinizi dinleyin. Çıkarıyorsunuz telefonunuzu. Telefonunuzda listede kaç kişi var hepsini arıyorsunuz, çağırıyorsunuz. Parti vereceğiz diyeceksiniz.
Evet, hadi bakalım abisi. Herkes utanmaca sıkılmaca yok. Lafım sana değil ha, aman.
Kesinlikle iz kalsın istemiyorum. Herkese Celil ölmüş zannetsin. Bir an önce de bitsin bu iş.
Hiç merak etmeyin Yiğit Bey.
Yalnız şu aralar bir nakit problemi var. Bir aya kadar da çözeceğim o işi. Ondan sonra paranı fazlasıyla alacaksın.
Siz benim en hatırlı müşterimsiniz Yiğit Bey. Hiç önemi yok.
Böyle de söyleme kardeşim, insan kendini bir kötü hissediyor ya.
Nevaleden de biraz alırsak.
Vazgeçtim. Erteledim operasyonu. Benden haber alana kadar hiçbir şey yapma.
Siz bilirsiniz Yiğit Bey. İyi günler dilerim.
Sağlıcakla.
Hüseyin kurban ola.
Gel Feyyza gel. <laughs> Tekin Çetin Dorum benim yüzümden milli sahnesi başladı. İnsan baba olunca anlıyor. En zor meslek babalıkmış.
Ya Sezai abi ya. Babam ve oğlum izleyerek babalık duygusuna mı girilir? Sen gidip Deniz'le konuşsana. Babammışım desene.
Kızım sen ne kadar cüheylasın ya. Bir düşün yirmi beş sene sonra ortaya çıkıp pat diye ben senin babanım desem bu habere dayanılabilir mi?
Hani yani insan bir yıkılır tabii.
Yani insan bir yıkılır tabii. Yıkılır tabii insan. Onun için taktikli çalışacağım. yirmi beş sene sonra sen de bilmediğin bir çocuğun annesi çıkabilirsin. Hayat bu. Öğren bunları.
Sezai abi, senin şu cümlen var ya tamamen mantık hatası. Ama taktik ne merak ettim. Söyle bakayım.
Subliminal çalışacağım.
Subliminal.
Subliminal çalışacağım. Denizin bilinç altına inip baba figürü olarak yerleşeceğim. Çağır gelsin, izle bak.
Pompacı gel.
Gelin çocuklar, gelin gelin. Deniz, yavrum. Bir şeye ihtiyacın var mı yavrum? Aç mısın? Sana bir şey ısmarlayayım mı?
Uyar valla. Açlık has safhada.
Ha iyi Feyyza. Deniz yavruma bir tane İskender, bana da bir bardak su.
Deniz, şey bana oradaki broşürdeki numarayı bir okusana.
Lensimi takmadım, okuyamıyorum ya.
Okuyamıyor musun? Ceketimi satarım, yine de seni okuturum. Sen yeter ki oku, ben buradayım. Oku yavrum.
Sezai abi ya, Kartal'a da bir şey ısmarlasana, bir yeri şişmesin.
Yok yok ya, ben İskender yemiyorum. Salça bende cırcır yapıyor.
Bende de civciv yapıyor. Sıradan önemsiz bir tesadüf işte. <laughs> Şimdi ikinci aşamaya geçeceğim. Hiçbir evlat yoktur ki babasının sırtını çiğnememiş olsun. Ah, ah, ah belim, ah, şurama böyle bir ağrı saplandı ya. Dopacık taş gibi bir şey oldu lan. Ah! Deniz yavrum şöyle ben bir uzanayım da sen de bir babayın ayrına bir sırtımı çiğneyiver ya.
Burada mı? Ne diyorsun abi sen?
Ee, orada işte ne var oğlum, biz de ekmek getirmek için de her gün çalışıyoruz ya. Ne var oğlum ya? Ah.
Çiğneyim mi?
Çiğne çiğne iyi gelir.
Yavaş ama bokunu çıkarma.
Benden günah gitti.
Belim, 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 belim. Aa, senin babayın kemiği.
Nasıl, iyi geldi mi?
Ay, aşağılara doğru, aşağıya.
Emin misin abi?
Evet, evet eminim, eminim. Yukarı ciğerlere doğru. Yer, ah, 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 cinna.
Adam acıdan bayıldı.
Ah, mis gibi evlat kokuyor, yavru kokuyor, mis gibi. Oh.
Sen de çok güzel kokuyorsun Sezai abi.
Sen kimsin lan? Bırak lan beni. Bırak, at beni denizimin kucağına. At! At! <laughs> Sen de gençliğimi görüyorum Deniz. Ben de senin yaşlarındayken omzumda böyle muhabbet kuşu taşırdım.
Saçım bozulmadı değil mi lan?
Yok yok, yok lan bozulmadı. Ama ileride dökülecek, haberin olsun.
Başımda bir bela var beyler. Konuyu fazla uzatmayacağım. Onun yerine parayı uzatacağım.
Abi ne? Hilmi Bey ne yapıyorsunuz? Bu böyle olmaz. Paranın yarısını şimdi, yarısını iş bitince alırız. Racon böyle.
Bir racon mu olur ya? Ortasından yırttın, çeneni bile yırttın ya. Ben sizin sonunuzu hiç hayırlı görmüyorum beyler. Su testisi su yolunda kırılır derler ya. İşte onu diyenlerden Allah razı olsun. Sizinle yoksa bu mahallede bir ömür geçmez. Sektörde tekel olmak en sevdiğim özelliğim. Metin'le Ali'nin dükkanını başına çıkın. Yerle bir edin. Kapış. Hı. Hı. Cevap versenize lan. Bir şey söyleyin. Ha, tamam anlaşıldı.
Aa, Oğuzhan ağlıyor musun sen?
Yok Hamiyet teyze, soğan doğruyorum.
Oğlum sen yani nasıl bir ruh hastasısın lan? Madem derdini söylemek istemiyorsun, öyleyse adam gibi bir bahane bul. Hadi gir içeri gir. Gel bir dertleşelim hadi geç. Ey Allah.
Şimdi herkes arayacağını aradı. Bütün arkadaşlarınız geldi mi yani?
Evet abi. Başlayalım mı partiye?
Ben buna şapka çıkartıyorum.
Lan ne partisi? Dört tane heriftiniz, on iki tane adam olmuşsunuz. On iki mal adam. Arkadaş yine bir tane kız gelmemiş eve ya. Kafayı yiyeceğim ya. Bak bak bir tane kız yok ya. Öğrenci evi diye geldik, örgüt evi çıktı anasını satayım. Şu tiplere bak lan. Şu tiplere bak.
Lan oğlum, siz vebalı mısınız? Karantinaya mı alındı burası? Doğru söyleyin bak. Metin ben artık kızdan mızdan vazgeçtim abisi. Buradan baktığım zaman insan göremiyorum lan.
Boş verin be abi. Dünyanın en güzel şeyi erkek muhabbeti değil mi ha?
Evet abi, kızlar kafa açıyor zaten. Biz bize yeteriz.
Ne futboldan anlarlar, ne siyasetten anlarlar. Ha, bir de devamlı çişleri gelir.
Lan yürü git. İki tane kız gelmedi, hemen erkekler iyidir kolpacılığı. Yerler mi oğlum? Erkek muhabbeti bambaşka olur kanka. İçelim bro. Kupon yapalım kanka. Oğlum bir kere bak. Erkek muhabbeti iyi bir şey olsa hepimiz sabahları kalkarız, Meclis T V izleriz. Öyle bir şey yapıyor muyuz? Hayır.
Sen kimsin?
Tanımazsın abi.
Vallahi mı? Lan embesil tanısam niye sorayım? Tanımadığım için soruyorum zaten.
Ee, Abi o benim halam.
Sen kimsin teyze?
Hani sen telefon rehberindeki bütün kızları ara demiştin ya.
Hı.
E benim telefon rehberimde sadece halamın numarası kayıtlı. O da sağ olsun kırmadı geldi.
Çocuk parti var deyince bizim siyasetle işimiz olmaz dedim. Ama ısrar edince kıyamadım.
Hoş geldin prenses. Burcu ne?
Yuh arkadaş artık oha ya. Direkt burç muhabbetine girdi ya lan.
Ulan oğlum. Sizin bir haltı becereceğiniz yok yemin ediyorum. Ben çözeceğim işi, ben çözeceğim işi. Alo! Kamuran abi. A- abi bir dinle, bir dinle. on iki tane çocuk gönderiyorum sana abi. He he. Bir, bir saatliğine bir içeri girip çıksınlar. Ee, şu şeyi bir atsınlar, zehri, salgıyı atı bir atsınlar. Evet abisi. Alırlar abi, duşta alırlar. Alırlar. Alırsınız değil mi lan? Alırlar. Hadi abi.
Abi <laughs> yoksa düşündüğüm şeyi mi yaptın?
Sen ne düşündün lan?
Bizi Aksaray'a pavyona mı göndereceksiniz? Vallahi geldiğinizden beri soracağım soracağım. Soramıyorum, utanıyorum. Oh!
Teyze.
Pezevenk miyim lan ben? Ha? Tesisatçıyım ben oğlum. Suhi tesisatçı. Allah'ım utanıyormuş da soracakmış da bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Oğlum altıya altı, on bir on iki halı saha maçı ayarladım. Ona gönderiyorum sizi. Ancak o patlar.
Abinize iyi kulak verin bak. Gidin enerjinizi, elektriğinizi mutlaka atın. Kaç yaşına gelmişsiniz ağzınızdan yüzünüzden sivilce fışkırıyor lan. Zaten ben böyle müesseseye hizmet vermek istemiyorum. Paramızı da almadık. Abi artist artist konuştu gitti. E, Mustang'le geldi öyle falan filan. Hadi, hadi abi gidelim. Bu nasıl ortam?
Lan yeter lan siz de kavga ettiniz. Kalk lan! Sen çok özel bir çocuğa benziyorsun.
Süsünüz düştü.
Ben tipik bir ikizler erkeğiyim.
Ya Hamiyet teyze sen öyle anaç bir tavırla beni içeri çağırınca ben de nasihat vereceğim filan zannettiydim. Sen bayağı iş yaptırtmaya çağırmışsın beni.
Oğlum şu an itibariyle evde on kişi yaşıyor. Her gün ev işi yapmaktan ciğerim soldu benim. Bazen delirmiş taklidi yapıyorum ki başka iş kitlemesinler diye. Sen şimdi bir taraftan sar, bir taraftan anlat hadi. Ne derdin?
Ya Hamiyet teyze mahallede bir kız bana köpek gibi aşık oldu. Nasıl görsem beni taparcasına arzuluyor. Her hücremi, her zerremi en ince ayrıntıma kadar şımartıp beni pamuklara sarıp sarmalamak istiyor. Aldığım her nefes için Allah'a binlerce kez şükrederken benim cennetten düşen kanatsız bir melek olduğuma inanıyor.
Aynı şeyleri bir zamanlar ben de Tahsin için düşünürdüm.
Siz Tahsin amcayla görücü usulü evlenmedi miydiniz ya?
Biz Tahsin'le görücü usulü değil, Alman usulü evlendik. Yani herkes yediği kadarının karşılığını verdi. Açık konuşmak gerekirse ben Tahsin'le olan ilişkimi Brad Pitt, Angelina Jolie ilişkisine benzetiyorum. İkisi de star ama birlikte yaptıkları bütün projeler skandal. Örnek Metin, Ali, Feyyza. Hadi sen ne söyleyeceksin anlat bakalım şimdi.
Şimdi Hamiyet teyzeciğim bu zamanda en büyük problem karşılıksız aşk. Ya bu kız böyle psikopata bağlarda beni on dört yerimden bıçaklarsa? Ben canımı yoldan buldum Hamiyet teyze.
Ay.
Görüyor musun? Bak şimdi ben mecburen evlenmek zorunda kalıyorum bununla. Hadi hatta hemen kalk gidelim biz bunu isteyelim.
Ne istemesi oğlum, ne istemesi? Dur. Önce bir bakalım, öyle evlilik kolay bir iş değil. Şimdi aranızda bir elektrik var mı? Varsa hemen gider isteriz.
Ha, ne yapacağım o zaman ben şimdi?
Ben sana her zaman ne diyorum oğlum?
Kızları içir, sarhoş et, mühürü yapıştır geç diyor.
İşte tam zamanı. Al kızı yemeğe götür. Baktın işler iyi. Game of Thrones izleme bahanesiyle eve atarsın sonra.
Ama Hamiyet teyze şimdi ben dışarıda hayatımda bir kere yemek yedim. O da annem beni dayımlarda emzirmek zorunda kalmış. Hepsi bu.
Heh, sen onu da beceremezsin zaten salak. Şimdi o zaman sen kızı al. Bizim gün var yarın. Getir kızlar bir görsün. Biz onlarla ayarı veririz.
Of tamam. Hey Allah'ım ya. Nereden geldi başımın bela anlamadım ki. İnşallah güne Kıvanç Tatlıtuğ da gelir de kızı elimden alır.
Öyle bohça gibi değil, ince ince sar. Nasıl gösterdim ben sana? Öküz gibi oldu böyle.
Tamam.
Hadi dikkatli.
Hmm, büyük bir H harfi var. Bu nasıl girmiş lan oraya? Neyse. Çevresinde bir kadın.
Baltalar elimizde, uzun ip belimizde. Biz gideriz ormana hey ormana.
Ne ormanı ya? Bunlar konuyu tamamen yanlış anlamış. Oğlum siz neredesiniz lan kaç saattir?
İşte senin verdiğin görevlerle uğraşıyoruz patron. Metin'le Ali'nin dükkanlarını başına yıkacağız ya.
Hmm.
Yıkıma şuradan başlayalım diyorum. Zaten burası tapuda da gözükmüyor. İki balta indirdik mi yıkarız o duvarı. Bina tümden kaçakmış.
Ne? Kaç? Ak mıymış? Metin'in Ali'nin dükkanı kaçak mıymış? Tapu yok muymuş? Arsa tapu da mı yokmuş? Hiçbir şey yok muymuş?
Evet de konu o değil. Bize hilti lazım. Hilti olsa on dakikada ezer geçeriz o dükkanı.
Hilti değil. Hilmi yapacak bunu. <laughs> O daha yıkıcı. Barış.
Patron.
Belediyeye gidelim. Gelsinler, yıksınlar dükkanı.
Beyler, biz de o sırada belediyedekilerle samimiyeti ilerletelim. İhalelere fesat karıştırırız.
Hadi hadi yürü. Yürü. Sen arkamdan yürü. Havam olsun.
Seyirciler hazır mıyız?